Manşete hoş geldiniz. Gazze'den son görüntüler. Ve uluslararası bir kafile gemilerle yola çıkma hazırlığı yapıyor dört Eylül'den itibaren. İçinde dört milletvekili var. Türkiye milletvekili ve Türkiye limanlarından çıkış izni verilmedi, biliyor musunuz? Binecekleri gemiye. Onun için İspanya, Tunus'a gidecekler ve oradan hareket edecekler. Gazze'deki bu yıkımın sorumlusu elbette Donald Trump. Elbette ondan önceki A B D yönetimi Joe Biden ve onun politikaları, fakat Trump da bunu devam ettirdi ve şimdi perde arkasında Netanyahu'ya başladığın işi bitir diye talimat verdiği konuşuluyor. Ancak Donald Trump yirmi altı Ağustos Salı gününden beri kamuya açık bir açıklama yapmadı ve görüntüsü paylaşılmadı. Dikkatinizi çekerim. Bugün Salı, bir önceki Salı'dan bugüne, yani yedinci gün, sekizinci gün görüntüsü paylaşılmadı. Bugün Türkiye saatiyle yirmi birde e, kameraların önüne geçeceği söyleniyor ama bilmiyoruz. Gene iki gün sonra dört Eylül'de Paris'te Avrupa liderleriyle bir araya geleceğine dair bir not var ya da ajandada bir program var, onu da bilmiyoruz. Trump'ın dün tespit edilen görüntüsü bir Eylül'de e, ve bu görüntüler yapay zeka ile falan üretilmiş, üzerinde oynanmış görüntüler değil, Getty Ajans'ın çektiği görüntüler ve bu görüntülerde zaten fotoğrafın kredisi de burada görülüyor kimin çektiği. Golfe giderken Trump görülüyor. Tabii son derece yani flu bir fotoğraf çünkü çok uzaktan çekilmiş teleobjektifle ve Trump'ın alın bölgesindeki şişliğin şapkayla e, kapatıldığı falan gibi yorumları da beraberinde getirdi. Sonra fotoğrafla da biraz oynayıp yapay zekayla falan aslında böyle bir şişlik var alnında demeye getirdiler. Şimdi öyle veya böyle önemli değil. Önemli olan A B D Başkanı'nın her günü kameralar önünde, her dakikası kayıt altında olan uçağın, uçağının merdivenlerinden çıkarken, merdivenlerinden inerken Margot Martin isimli bir Beyaz Saray e, basın görevlisi var. Her şeyini çekiyor, yayınlıyor. on on beş saniyelik görüntüler, e, şeyler, videolar halinde. White House'da bunu R T'liyor. Ama yedi gündür tek görüntü yok. Tek fotoğraf da yok. Bu fotoğraflar e, foto muhabirleri tarafından uzaktan teleobjektifle objektifle çekilmiş fotoğraflar. Şimdi e, yirmi Ocak'ta yemin töreninden bu yana her saatini e, kameralar önünde geçiren bir başkan için yedi gündür tek kare fotoğraf kendi ekibi tarafından, Beyaz Saray tarafından servis edilmemesi, tek kare görüntü servis edilmemesi evet kuşku vericidir. Sağlığında bir problem olduğu veya ya da yakın plan görüntü vermek istemediği anlaşılıyor. Golf molf hikaye. Yaz tatilini geçiriyor olsaydı tatilini geçiriyor denirdi. İşte ileri yaşta bir takım komplikasyonlar oluyor. Yani tıbbi terimleri var ama sizi tıbbi terimlerle boğmayacağım. İşte bacaklarındaki damar daralması nedeniyle veya tıkanıklığı nedeniyle bunun vücudunda bir takım etkiler yaptığı, elinde işte morarmalara yol açtığı falan gibi. Bu da gene Getty'nin servis ettiği fotoğraf.
Evet, yüzünde makyaj var mı yok mu bilmiyoruz. Genelde makyajsız çıkmıyor. Bu da bir Eylül itibariyle son fotoğraf. Dediğim gibi bugün eğer görünürse görünecek. Görünmezse dört Eylül'de Avrupa liderleriyle program var. E, programı var e, Paris'te. E, ancak bir haftadır e, dünya lideri pozisyonundaki kendini böyle e, lanse eden ve pek çok işte dünyadaki çatışmayı bitirdiğini filan söyleyen o hikaye de e, bir lider açısından e, bir hafta kaybolmak e, açıklaması güç bir hikaye ve elbette Amerika ve Amerika'nın gittiği yön açısından da öyle. J D Vance'e sordular bu durumu. J D Vance de e, altı yedi aydır staj yaptım, başkanlığa her zamankinden daha çok hazırım manasına gelen şu, soru, soru, şu cevabı verdi. Tanrı korusun korkunç bir trajedi yaşanırsa, yani Trump ölürse, son iki yüz gün içinde aldığım eğitimden daha iyi bir işbaşı eğitimi düşünemiyorum dedi. Stajımı Trump'ın yanında yaptım, altı yedi ay bana yeter diyor. Amerikan liderliği bu durumda. O arada Trump ve ailesi yeni kripto girişimleri World Liberty işte Financial üzerinden bir gecede altı milyar dolar kazanmışlar. Bir gecede. Yani işte bütün aile şirketi bütünüyle işte zaten bu başkanlığı bir kurtuluş olarak gördüler ve başkanlığı Trump organizasyonun yeni bir sıçrama hamlesi olarak değerlendirdiler. Yani aile zenginleşmesi. Çünkü Trump bitikti. Trump her bitik olduğunda bir şey imdadına yetişti. Böyle tam <laughs> anlamıyla böyle hacı yatmaz bir pozisyonu var. Yani iflas etmişken N B C'deki Apprentice çırak şovu yardımına yetişti ve orada zannediyorum dokuz on sene bu işi götürdü ve Trump organizasyonu orada büyüdü. Sonrasında gene bitikken ve pek çok cezayla ve mahkemeyle karşı karşıyayken başkan olamasa şu anda bitmişti. İflasını ilan etmişti yani ama işte başkanlık kurtardı. Nasıl kurtarmasın ki? Yani Amerika'yı yeniden büyük yap bu kripto parayla falan diye sloganlar iş, e, icat ettiler ve başkanlık koltuğu bunun için kullanıldı. O arada Venezuela Devlet Başkanı Nicolas Maduro fotoğrafta görüldüğü gibi kaygılı. Neden olmasın ki? Çünkü bir A B D saldırısı ihtimali var. Anayasal olarak silahlı cumhuriyet ilan ederiz demiş. E, A B D Kongre Meclisi üyeleri e, bu şekilde A B D donanması Venezuela açıklarındaki uçak gemisi var bakın orada. E, jetler uçuyor. Bu gövde gösterisini falan bu şekilde paylaşıyorlar. Maduro neden e, kaygılı olmasın ki? E, orada da bir yönüyle sular ısınıyor. A B D bir, muhakkak A B D donanması bir gövde gösterisi yapıyor. Bu kabul. Ancak e, konu tek başına bununla sınırlı değil. İşte bunlar da bombardıman uçakları.
Dünyaya barış getirme vaadiyle hatta Nobel Barış Ödülü filan buna talip olmuştu Trump. Görüyoruz dünya nasıl ateş çemberine döndü. Orta Doğu'dan sonra Venezuela'da kaygılı. Fransız gazetesi Sağlık Bakanlığı'nın, Fransız Sağlık Bakanlığı'nın olası bir savaş senaryosuna hazırlanarak teyakkuza geçtiğini duyurmuş. Fransa'da hastanelerin hazırlanması istenmiş. Yine Almanya'da Rusya askeri tatbikatına karşı tetikteyiz mesajı gelmiş. Yani Avrupa iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde ya da ikinci çeyreğinde olası bir sıcak çatışmaya hazırlanıyor ya da hazırlanıyor gibi bir hal var. Sağlık Bakanlığı'nın hastaneleri uyarmasını önemsemek gerekiyor. Orta Doğu'dan tek dikkate değer mesaj dünden bu yana Salih Müslim'den geldi. Salih Müslim, P Y D eski eş başkanı ve Başkanlık Konseyi üyesi, yani Rojava Kürtlerinin diyelim. Suriye'de merkezi sisteme dönüşü asla kabul etmeyeceklerini söyledi. Yeni hükümet ademi merkeziyetçiliği reddederse, yani merkezden yönetim, yerele yetki devre. Yani merkezden yönetimin reddi, o anlamda söylüyorum. Bağımsızlık talep edeceklerini söyledi. Yani her şeyi merkezde yöneteceğiz, her şeyi tek elde toplayacağız demesin Şam, bize de selahiyet versin diyor. Eğer bu önerimizi reddederse bağımsızlık talep edeceğiz diyor. Ve S D G'nin yani Suriye Demokratik Güçlerinin dağıtılmasına karşı çıkıyor. Bölgenin kendi kuvvetleriyle korunması gerektiğini söylüyor. En iyi sistem özerklik ve federalizm gibi ademi merkeziyetçi modellerdir diyor. Evet. Suriye, e, Suriye'de sular bu biçimde ısınırken uçaktan bir mesaj geldi. Biliyorsunuz Çin'e gitmişti Erdoğan. Dönüşte Suriye'nin yeniden ayağa kalkmasını kimse engelleyemeyecek. Kaosa yatırım yapan savaş baron, baronları kaybedecek. Her kim bu süreci baltalamaya çalışırsa bunun faturasını öder diyerek parmak salladı ve elbette Rojava'ya da parmak salladı. Bir yönüyle Türkiye Suriye'de taraf oldu ve Şam yönetimine Kürtleri ekarte etmesi, Kürtleri devre dışı bırakması, daha doğrusu öncelikle Y P G'yi devre dışı bırakması konusunda üst üste telkinlerde bulunuyor. MİT Başkanı İbrahim Kalın, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan vasıtasıyla. O arada Tom Barrack isimli adeta bir Orta Doğu valisi var Amerika'nın. A B D Türkiye Büyükelçisi, aynı zamanda Suriye özel temsilcisi, resmi sıfatı bu. Tom Barrack bir öyle bir böyle konuşuyor. Bir e, Rojava'daki Y P G güçleri için e, P K K'nın uzantısı diyor. E, bir de diğer tarafıyla da işte Y P G'nin garantörü Amerika'dır. İşte e, biz yardımcı olacağız falan diyor. Yani bir öyle bir böyle. Dolayısıyla Tom Barrack'a veya Tom Barrack'ın açıklamalarına bakarak da yön belirlemek çok olanaklı değil. Komisyona atıfta bulunmuş Erdoğan. Milli Dayanışma Kardeşlik Demokrasi Komisyonu geniş katılımla çalışmalarını sürdürüyor. Samimi şekilde turları belli bir noktaya getirdik. Yani sonuna yaklaşıyoruz demektir bu. Bundan sonraki süreci de aynı kararlılıkla, bundan sonraki süreci de aynı kararlılıkla devam ettirecekler Bundan sonraki süreç ne? Demek ki o süreçte belirlenmiş. Uçaktaki açıklamaların sadece altını çiziyorum. O arada Çin'e gitti, Şangay işte zirvesi kapsamında. Çin'deki temasların hiçbir önemi yok. Liderlerle görüntü, içeride işte dünya lideri imajı. Fakat üç uçakla gidiyor tespit edilen. Biri kendi başkanlık uçağı, Katar'dan hediye, kendi mahiyeti ailesi. Diğeri heyet. Üçüncüsü ise, üçüncüsü ise bir askeri kargo uçağı. Bunu da bununla da makam araçlarını taşıyor efendim. Gittiği yerde kendisine tahsis edilen araçları kabul etmiyor belli nedenlerle. Güvenlik, sağlık vesaire. Diyor ve baştaki konuya geliyorum. Gazze. E, dört milletvekili gemiyle Gazze'ye gidiyor. Bu önemli bir e, aşama. Türkiye'nin dört milletvekili. Bu isimler Gelecek Partisi'nden Sema Silkin Ün, Saadet Partisi'nden Necmettin Çalışkan ve Mehmet Atmaca, Hüdapar'dan Faruk Dinç. Dikkat ederseniz A K P, M H P ve diğer partilerden yok. Ee, Gelecek Partisi'nden Sema Silkin Ün, Saadet'ten iki milletvekili Nurettin Necmettin Çalışkan ve Mehmet Atmaca, Hüdapar'dan da bir milletvekili Faruk Dinç. Hüdapar Cumhur İttifakı üyesi olduğu için öyle ilişkilendirilebilir ama pek öyle değil. Fakat Türkiye'den toplam elli kişi Necmettin Erbakan Özgürlük Filosu adıyla e, destek veriyorlar. Yani bir yönüyle milli görüş çizgisi var. Fakat e, filoda sadece dört milletvekili yok. E, filoda e, Greta, e, Greta Thunberg gibi İsveçli aktivist, e, Liam Cunningham gibi, Eduardo Fernandez gibi filan tanın, tanınmış isimler var. E, Barcelona'da bir basın toplantısıyla İs- İsrail'i eleştirecekler katılımcılar ve sonrasında da eleştirdiler ve sonrasında da e, İspanya ve Tunus'tan kalkan gemilerle büyük bir dünya filosuyla e, yirmi tekne, kırk dörtten fazla ülkenin desteği var. yirmi tekne, üç yüzden fazla aktivist söz konusu, sanatçı, doktor, politikacı vesaire. Ancak Türkiye e, bu geminin, milletvekillerinin içinde bulun, bulunacağı geminin Türkiye'den kalkışına izin vermedi. İspanya'dan ya da Tunus'tan kalkacaklarmış. Saadet Partisi'nden gelen bilgiler o Tunus'tan kalkacakları yönünde, kalkacağı yönünde Türklerin içinde bulunduğu geminin. Bir yönüyle hatırlayalım önceki Mavi Marmara hadisesini. Mavi Marmara iktidarın ve iktidar yandaşlarının destekleri pohpohlamasıyla yola çıkmıştı. O gün yönettiğim medyada hiçbir biçimde buna destek vermedim ve haberlerde sadece kısa otuz saniye bir dakikalık görüntülerle geçirdim, geçiştirmiştim. Çok iyi hatırlıyorum. Çünkü Mavi Marmara İstanbul'dan başlayıp bütün limanları dolaşarak Türkiye'nin güneyine kadar günler süren bir kampanyayla falan büyütülerek yürümüştü. İktidarın da desteği vardı fakat ne oldu? Bir, birkaç sene sonra Erdoğan bana mı sordular giderken dedi ve orada hayatını kaybeden, şehit olan herkesi ateşe attı.
Evet, bu şekilde bir filodan bahsediyoruz. Başta ekrana getirdim. Ciddi bir açlık var ve ambargoyu kırma amaçlı bu filo. Daha önce zaten bu Greta Thunberg işte bu şekilde bu, bu ekip gitmişlerdi. Fakat bu ekip e, İsrail açıklarında, Gazze açıklarında gözaltına alındılar, İsrail'e getirildiler ve sınır dışı edildiler. İçlerinde Türkiye kökenli bir Alman vatandaşı da vardı. Şimdi gene aynı şey olacak gibi İsrail müdahale edeceğiz falan diyor. Ama bu defa şey büyük, kafile büyük bir, yani İsrail nasıl saldıracak ya da nasıl, daha önce bir gemiyi enterne etmesi kolaydı ama ne bileyim yirmi tekne, üç yüzden fazla aktivist söz konusu. Bu bir mesele. İşte burada Türkiye'den giden milletvekilleri e, takipçisi olacağız. dört Eylül'de yola çıkıyorlarmış. Bu da işte belli başlı aktivistlerden öne çıkan isimler. Susan Sarandon, onun ismini vermedim. O da e, aktivistlerin başını çekiyor. Şimdi dönelim C H P'ye. Cumhuriyet Halk Partisi lideri Özgür Özel, Bloomberg H T'de, H T'ye bir demeç verdi ve e, son derece enteresan bir şey söyledi. Ben istifa edeyim, İmamoğlu'nun yerine başka aday gösterelim, yeter ki seçim yap. Bu Erdoğan'a C H P kurultay davası öncesinde bir son hamle olabilir. Ön alma hamlesi olabilir ya da C H P kurultay davasını kaybetme ihtimaline karşı Özgür Özel'in gene bir ön alma çabası olabilir, bilmiyoruz. Hangi şartları istiyorsa Tayyip Bey bildirsin, o şartlarda seçime hazırız diyor ve bunun üzerine soru geliyor. Yani erken seçim koşulu Kılıçdaroğlu ya da partiye kayyum atanmasından geçiyorsa buna da mı evet diyorsunuz diye soru sorulmuş Bloomberg'de. Ee, Özgür Özel'e cevabı şu: yeter ki seçim yapsın, ben çünkü yapılacak seçimi her şartta kazanacağımıza inanıyorum. Şunu söylüyorum, ne istiyorsun? Seçim yapmak için Özgür Özel partinin başında olmasın. Ben partinin genel başkanlığından istifa edeyim. Ekrem İmamoğlu aday olmasın. Ben onun diplomasını iptal ettim. Ama Ekrem Başkan da olmasın, başka aday gösterelim. iki Kasım'a sandığı koysun, istediği şartlarda gidelim demiş. Yani seçim yapmak için Özgür Özel partinin başında olmasın diyorsan, Ekrem İmamoğlu aday olmasın, ben onun diplomasını iptal ettim diyorsan, tamam Ekrem Başkan da olmasın, başka aday gösterelim. Ben de olmayayım, ben de partinin başında olmayayım. iki Kasım'a sandığı koy, istediğin şartlarda seçime gidelim. Bu sene Kasım'da yapsın ya da seçim kararı alarak, yani baharda yapılacağını ilan etmek şartıyla baharda da yapsa olur demiş. Ve kampanyanın da, kampanyada da aktif olarak çalışacağını söylemiş. Bu on beş Eylül C H P kurultay davası öncesinde Özgür Özel'den enteresan bir çıkış Erdoğan'a karşı. Tabii bu arada Mansur Yavaş'ın adaylık için iki temel şartı var gibi haberler düştü önümüze. Aytunç Erkin imzasıyla. Seçim sandığı konuldu, muhalefet de bir araya geldi ancak Yavaş'ın kazanma ihtimali yoksa aday olmaz.
Yine C H P'de de bazı çekinceler varsa kendiyle ilgili yine adaylığını düşünmez. Bu şartlar altında adaylığı düşünebileceğini söylemiş ki zaten adaylığı düşündüğünü Mansur Yavaş defalarca söyledi. Ayrı bir konu. Yani potansiyel olarak bir cumhurbaşkanı adayı. Ancak iki şartı var. Bir, seçim sandığı konuldu, muhalefet de bir araya geldi ancak Yavaş'ın kazanma ihtimali yoksa aday olmaz. Anketlere bakacağım diyor. C H P'de de bazı çekinceler varsa kendiyle ilgili benim partim C H P'dir. Dolayısıyla gene ortaya çıkmam diyor Aytunç Ergin Erkin kulisi. Orada tabii Sözcü Gazetesi bugün fena bir şey yapmamış. Ee, üç yüz altmış dört galiba e, tutuklu ismi bu şekilde fotoğraflarıyla vermiş belediye başkanları ve belediye bürokratları tam sayfa artık adalet bekliyorlar diye. Özgür Çelik ise dava, Eylül'de dava sahna derken bunu kastettim. Ee, C H P İstanbul İl Başkanı da Eylül'deki davaların, bu tablo Özgür Çelik'in tablosu, e, kronolojik olarak iki üç dört Eylül Beykoz Belediyesi davası bugün görülüyor. İşte sonra Saraçhane yüzüncü gün Özgür Özel'e saldırı davası, İstanbul Barosu Yönetim Kurulu. Yani her gün bir, birden fazla dava var Eylül boyunca görüyorsunuz. Ki en kritik olanı da e, kurultay iptal davası on beş Eylül iki bin yirmi beş saat onda Ankara kırk ikinci Asliye Hukuk Mahkemesi'nde görülecek. Evet. Evet, Eylül'de böyle bir dava sahanağı var ve bunu işte eğer iddianameler yazılıp kabul edilirse asıl İ B B soruşturması ve diğer işte davalar takip edecek. O arada dün ekrana getirmiştim. Akın Gürlek adli yıl açılışı münasebetiyle adliye muhabirlerine konuşmuştu. Bugün de işte konutunun önünde konut, burası onun konutu mu diye soran kişilerle ilgili filan haberler yaptırıldı. Bir motosik-, motosikletli iki kişi gelmiş de işte efendim burası Akın Gürlek'in konutu mu diye sormuşlar. Aman işte başsavcıyı ortadan kaldıracaklar. Zaten e, zırhlı arabayla dolaşıyor ve Erdoğan koruması altında ve yığınla da poli-, polis koruyor. Bir bu. İkincisi, yani suikast yapacak kişi konutunun önüne gelip burası onun konutu mu diye sorar mı yahu? Böyle gerzekçe şey olur mu? Ama oluyor ve bunu servis ediyorlar ve millet de bunu yiyor. Neyse, dönelim. Ee, şu kelimelerine takıldı insanlar. İşte beyanı delillendirmeden tutuklamıyoruz. Varsa öyle biri söyleyin, hemen tahliye edelim. Şimdi sanki tutuklama, bir sürü insan da bu konuda yorum yaptı. Diyorlar ki yani sanki tutuk, tutuklayan savcı, tahliye eden savcı. Halbuki savcı e, tutuklamaya sevk eder. Neyse tutuklama istemiyle mahkemeye sevk eder ya da işte tahliyesini ister. Neyse. Tamam ama yani şu anda rejim bu. Adam da rejimin adı. Yani böyle konuşmasını niye yadırgıyorsunuz ki? Bu yadırganacak bir şey değil. Bu yani böyle söyleseydi, aa tamam hukuka uyuyorsun Akın Gürlek mi diyecektik?
Adam zaten hukukun bütün ilkelerini alt üst etmiş, yerle bir etmiş bir sürü insan, gözaltına alınmaması gereken bir sürü insan tutuklu şu anda yahu. üç yüz altmış dört rakamı telaffuz ediliyor yani. Neyse geçelim. Menteşe Belediye Başkanı ki aynı zamanda e, Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Aras'ın eşiymiş. E, C H P'li Gonca Köksal Aras, dede ve anneannesinin evinin balkonuna iki molotof kokteyli atılmış. Neyse ki e, yangın büyümeden söndürülmüş ama bunlar tehlike verici işaretler. Yani tehlikeli işaretler. Saldırıyı düzenleyenler de on beş on altı yaşında. Tehlikeli işaretler ama artık yani tehlikeli işaretler de, demeyeceğimiz fakat daha kaç kızımız ölecek diye sorup önlem alacağımız bir dönem. İşte böyle insanlar elini kolunu sallayarak dolaşıyor. İki kez cezaevine girmiş. on beş yaşında Hilal Özdemir'i Boğaziçi kampüsünde katleden Ayberk Kurtuluş. Boğaziçi Üniversitesi açıklama yapmış. on beş yaşındaki Hilal Özdemir'i öldürüp intihar eden yirmi yaşındaki Ayberk Kurtuluş içeriye düğün davetiyesi gösterip girmiş. Silahı arayıp, a, silahı arama yapılmayan aracındaymış. İki kere giriyor üstelik. Bir kere giriyor, planını yani hayata geçiremiyor. Orada birileri müdahale ediyor. Sonra çıkıyor, sonra tekrar dönüyor. İşte bir el kıza, bir el de kendi kafasına. Bir başkası on altı yaşındaki kız Mersin Toroslar. Park halindeki bir otomobilde Hiranur Nilgün Aygar on altı yaşında tabancayla vuruldu. on beş on altı yaşında bu kız çocukları yahu. Türkiye. Türkiye işte bunu konuşuyor ondan sonra. beş G bize ne getirecek? Ama ondan önce, beş G'den önce çok dramatik bir görüntü var. Önceki gün düştü önüme. Şemdinlili tanınmış din alimlerinden Süleyman Sabri Mavi. Kürtçe hutbe okuduğu gerekçesiyle bir yıldır tutuklu bulunduğu Elazığ cezaevinden tahliye edildi bu şekilde. Yani bu insanlar anında derdest ediliyor ama öteki türlü topluma zararlı on beş on altı yaşında kız çocuklarını öldüren insanlar elini kolunu sallayarak dolaşıyor. yirmi beş milyon tabancadan bahsediliyor Türkiye'de, silahtan bahsediliyor. Ve bu cinayetler hep ruhsatsız silahlarla işleniyor. Bunları alıyorsunuz, öbürleri bırak, öbürlerini bırakıyorsunuz. Şimdi dönelim beş G. Şimdi bu iktidar bu ülkeye gerçekten yararlı bir şey yapmadı. Özellikle son on on iki senede. Her şeyi zenginleşme vesilesi olarak gördüler. beş G veya dört G veya üç G neyse bu projelerde veya işte bu yatırımlarda bir zenginleşme kanalı olmadığı için de hep böyle mesafeli durdular. Şimdi Sefer Levent Hürriyet'te yazmış. bir Nisan iki bin yirmi altı itibariyle Türkiye mobil işletmecileri beş G hizmetine geçiyor.
Şimdi hafıza özürlüyüz ya, sizi biraz geriye götüreyim. iki bin on beş yirmi bir Nisan'ında Erdoğan, dünya şu anda beş G'yi konuşuyor, biz üç G'deyiz. dört G ile zaman kaybetmemize gerek yok. iki yıl içerisinde Türkiye'de beş G'ye geçmeli deyip üç G'den beş G'ye sıçramayı önermişti. Akla zarar bir <laughs> olay. Ayrı bir konu. Sonra da bir sene sonra da Türk dört G'ye geçtiler. Ona da dört buçuk G dediler. Tamamen yalan dolan yani. Halbuki o, e, halbuki yani dünya iki bin on beşte beş G'ye geçiyor değildi. Evet, beş G konuşulmaya başlanmıştı. Şimdi de altı G konuşuluyor. Konuşulmaya başlanmak ayrı, geçiş ayrı. İngiltere'de beş G'ye iki bin on dokuzda geçildi. iki bin on dokuzda peyderpey operatörler geçti. Yani Erdoğan'ın bu açıklamasından dört yıl sonra. Sonra dönelim. dört G'ye geçtiniz, dört G'ye gecikmeli geçtiniz. Bu, bu, bu da o dönem çıkan gazetelerdeki haberler. Erdoğan'ı kızdıran dört G standı falan. Niye? Para yoktu çünkü. Orada bir, orada bir rant yoktu. Şimdi sizi <laughs> bir, biraz nostalji yapalım. Ee, Perşembe, e, yirmi üç Nisan iki bin on beş Perşembe tarihli e, Hürriyet Gazetesi'nin ekonomi sayfası bu. E, dolar euro fiyatlarını görüyor musunuz? iki yetmiş, iki doksan. Evet. Aradığınız dört G'ye ulaşılamıyor diye Sefer Levent, aynı Sefer Levent böyle bir başlık atmıştı Hürriyet ekonomi sayfasında. dört G, beş G iki bin yirmiye zor <laughs> demişti. beş G iki bin yirmiye zor. Şu an iki bin yirmi beş bitiyor. iki bin yirmi altıya belki. Öyle bir durum. İşte dolar euro fiyatlarına bakın. iki yetmiş bir dolar, iki doksan bir euro. Ne zaman? yirmi üç Nisan iki bin on beş, on sene önce. Ulusal iletişim için beş G şart. Bu da Sabah gazetesinde ekonomi manşeti. Yanda da şimdilerde muhalif geçinen Şeref Oğuz dört G değil Türk G falan diye Erdoğan'ın laflarını destekleyen bir yazı yazmış ki bu arkadaş iki bin on dokuz ortalarına kadar Sabah gazetesi Erdoğan'ın Aile Gazetesi'nin ekonomi müdürüydü. iki bin on dokuz ortalarına kadar. Sonra şimdi muhalif takılıyor. Zaten sözlerine de itibar eden varsa onlara söylüyorum. Dönelim. Almanya'da Milka zam yaparken gramajını azaltan Milka'ya dava açılmış. Tüketiciyi yanıltmakla suçlanıyormuş. Şimdi bu ne biliyor musunuz? Bu esasen hem fiyatlarına zam yapmış hem de gramajı azaltmış. Yani iki türlü e, tüketiciyi yanıltma hikayesi var. Yani bu tür olaylar sadece Türkiye'de olmuyor. Türkiye'de yaygın biçimde oluyor ama e, dünyada bunun adı konmuş.
E, Mahfi Eğilmez, ekonomist çok güzel bunları sıralamış. Enflasyonun ne olduğunu biliyorsunuz. Deflasyonun ne olduğunu biliyorsunuz. O da işte fiyatların düşmesine de deflasyon deniyor. Bir ara Japonya'da böyle bir sıkıntı vardı. Avrupa'da belli ülkelerde de zaman zaman oluyor. Bu olay yani gramajı düşürerek fiyatı aynı tutma, yani paketi küçültme olayına shrinkflasyon deniliyor. Bir de skimpflasyon var. Malların kalitesinin düşürülüp fiyatının aynı tutulması, bir de greedflasyon var. Fiyatların enflasyon oranının üzerinde artırılması ama bu shrinkflasyon. E, paketler düşüyor, yani paketler küçülüyor. Ekmekte de gramaj oyunu vardır hatırlarsınız ama fiyat sabit kalıyor. Bu da gene tüketiciyi aldatmaya giriyor. Çok çok ekrana getireceğim bu şeyi. Fakat şimdi size e, bir İngiliz lordunun Rami Ranger ya da Ranger neyse e, Asya kökenli olduğu anlaşılıyor. Antalya Havalimanı'nda gördüğü hamburger fiyatlarını sosyal medyadan paylaşımı paylaşımına götüreceğim ki bu enteresan. Yani bizzat paylaşmış, gittim Twitter adresini kontrol ettim, fotoğrafı paylaşmış. İngiltere'de hayat pahalı diyenler Antalya'ya gelsin. Burada basit bir hamburger bile lüks demiş. Antalya Havalimanı, Atatürk değil. Bir kere daha altını, altını çizelim. İstanbul değil pardon. Atatürk kalmadı. Yeşilköy'ü kapattılar. Paylaşımda hamburger menü artı bira yirmi yedi nokta dokuz euro. Biraz daha yaklaşalım. Şeye tam göstereyim. İşte bu da onun paylaştığı fotoğraf. Bir de diyor ki otuz yedi buçuk euro değil yirmi yedi nokta dokuz euro. Yani indirim yapmışlar. İşte bu da diğer ürünler. Evet. Burada diyor ki bir Efes birayla beraber ve işte şeyle chipsle beraber e, bu burgeri yirmi yedi nokta dokuz euro. Yani böyle bir fiyat. Yani gerçekten İngiltere, Avrupa hiçbir yerde yok. Hiçbir yerde yok. Havalimanlarında da yok. Türkiye'nin durumu. Şimdi Sözcü Gazetesi bir haber yapmış. Turist kaçıyor diye. Yüksek enflasyon turizmi olumsuz etkiledi. Alman turistler pahalı fiyatlar nedeniyle rezervasyonlarını iptal ediyor. Condor Airlines iki bin yirmi altı yaz sezonu için Antalya uçuşlarını iptal etti filan falan. Ama haber eksik. Yani turist kaçıyor doğru ama turistin kaçmasının nedeni Türkiye'de T L'nin aşırı değerli tutulması nedeniyle elinde euro ya da dolar bulunan bir turist için fiyatlar artık Avrupa çoğu ülkelerinden daha pahalıya geliyor. Yani Avrupalı burada beş euroya sekiz euroya yediği bir hamburgeri orada yirmi sekiz euroya yiyor. Ya da burada on euroya on iki euroya yediği bir pizzayı orada otuz kırk euroya yiyor veya işte spagettiyi veya başka bir şeyi. Ondan oluyor bu. Yani Yunan adalarında ya da Sicilya'da ya da Fransa'nın güneyinde ya da İspanya'da tatil yapmak mı? Türkiye'de Antalya, Bodrum ya da İstanbul'a gitmek mi? Hadi canım sen de diyor. Ki zaten kulaktan kulağa da bu rivayetler gruplarda dolaşıyor. Ya işte böyle bir fatura geldi, pizzanın fiyatına bakar mısın, spagettinin fiyatına bakar mısın, burgerin fiyatına bakar mısın? İşte İngiliz Lord paylaşmış. Bir de diyeceksiniz ki oraya tekrar döneyim. Ya sen Lordsun, sana dokunur mu? Param var, pulum var. Bakın, Bu cimrilik ya da bu e, satın alma gücünün olup olmaması değildir. Bu bankadaki hesabınızın bilmem ne kadar kabarık olup olmamasıyla da ilgili değildir. Bu fiyata, bu menüye, bu tarifeye herkes her yerde itiraz eder. Neden? Çünkü kazıklanıyor. Kimse kazıklanmak istemez. Elbette cebinde yirmi yedi euroya o hamburger yiyecek parası var. Çoğunun var. Ama insanlar kazıklanmaya ve bu şekilde tüketici üzerinden zenginleşmeye, fahiş fiyat politikasına itiraz ediyor. O başka, o başka. Alım gücünün olup olmamasıyla ilgisi, alakası yok. Diyor ve bu minvalde başka haberlerim daha var ama onu da sonraki programa bırakayım. Gazze görüntüleriyle sizi bir kere daha baş başa bırakarak manşeti noktalıyorum. Görüntü bu. Ve birkaç güne kadar İspanya ve Tunus'tan onlarca gemi Gazze'deki ambargoyu kırmak için bir kere daha yola çıkacak. Türkiye'den dört milletvekili var. Bakalım ne olacak? Bekliyor, izliyor olacağız. Bir sonraki yayında görüşmek umuduyla.